Hepinize selamlar dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Instagram'da ihtiyacınız olabilecek bütün şeyleri karşılayacak bir web site vereceğim arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız hesabınıza takipçi gönderebileceksiniz, yorum gönderebileceksiniz, beğeni gönderebileceksiniz ve üstelik bunların hepsi ücretsiz olacak. Zaten bunun öncesinde de size bayağı bir e, web site vermiştim. Onları da deneyebilirsiniz. Hepsinde arkadaşlar ücretsiz krediler var. Hepsinin ücretsiz kredilerinden yararlanırsanız zaten hesabınızın takipçisini bayağı bir yükseltebilirsiniz herhangi bir ücret ödemeden. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına ben web sitenin linkini vereceğim. Verdiğim linkten arkadaşlar web siteye ulaşabilirsiniz. Linke tıkladığımızda karşımıza şu şekilde bir sayfa çıkacak. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, e, sayfamızın ismi arkadaşlar mixtakip nokta com. Yani zaten e, genelde verdiğim web sitelerinin ismi bu şekilde oluyor. Bu web siteler arkadaşlar zaten her zaman ücretsiz veriyordu. Eğer detaylı bilgi için öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar zaten burada söylediğim bütün özelliklerin açıklaması bulunuyor. Bunları okuyabilirsiniz. Ücretli olarak da satım var arkadaşlar. Onlara da istiyorsanız, ihtiyacınız varsa göz atabilirsiniz. Şimdi sitemize nasıl giriş yapacağız arkadaşlar, onu görelim. Giriş yap butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ama bu nasıl bir kullanıcı adı, nasıl bir şifre? Asla orijinal hesabınızı yazmayacaksınız arkadaşlar. Bu kesin bilgi, bu aklınızda bulunsun. Ee, kullanmadığınız bir hesabı veya yeni açtığınız prive hesabınız olsun, başka bir hesap olsun ama kullanmadığınız bir hesabı arkadaşlar buraya yazmanız yeterli olacaktır. Benim e, yeni açtığım bir tane fake hesap vardı. Zaten ben kaydetmiştim. Direkt onu basıp buradan giriyorum. Girdiğimizde arkadaşlar web site hemen açıldı. Tabi ilk girişte böyle basit açılmıyor hemen. Ee, bir, bir dakika bile bekleyebilirsiniz ama beklediğiniz takdirde zaten açılacaktır. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yetmiş beş tane yukarıdan aşağı yetmiş beş tane beğeni kredisi, yüz yirmi beş takipçi kredisi, yirmi beş yorum kredisi ve izlenme kredileri olarak devam ediyor. Ben şimdi size bir tanesini göstereceğim. Zaten bir tanesini yapabildikten sonra hepsini de yaparsınız. Çok basit arkadaşlar. Şöyle takipçi kredisine girelim. Takipçi kredisine girdiğimizde burada kullanıcı adı yazıyor. Kullanıcıyı bul butonu falan var. Biz buraya ne yapacağız arkadaşlar? Takipçi göndereceğimiz hesabın kullanıcı adını buraya yapıştırmamız gerekiyor. Hemen Instagram'a giriyoruz. Instagram'da arkadaşlar bizim kullandığımız hesap bu. Şu an yani benim sistem üzerine kaydettiğim hesap bu. Ee, bu hesaba şimdi takipçi gönderelim. Takipçileri, e, takip ettiğim kişileri görüyorsunuz. Zaten kullanmadığım bir hesap, yeni açmıştım. Hemen bunu şimdi web sitemize yazalım. Zaten şurada varmış ismi, direkt yazdık. Ee, kullanıcıyı bul diyoruz arkadaşlar.
Kullanıcı hemen buldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim hesap bu. Ee, şimdi buraya ne kadar takipçi göndermek istiyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Bizim ne kadar kredimiz vardı? yüz yirmi beş kredimiz vardı. Biz direkt yüz yirmi beş kredimizin gönderimini başlatalım arkadaşlar. Şu şekilde. Gönderimi başlat dedim ve gönderim anında başladı. Şu an yüz yirmi e, saniye var ve kaç tane takipçimiz gönderildi? Daha üç tanesi falan gönderildi. Bu arkadaşlar gün içinde de tamamlanabiliyor. Bir saat içinde de tamamlanabiliyor. Süresi belli olmuyor. Yani web sitenin durumuna göre değişiyor. O yüzden arkadaşlar yaptığınız zaman e, anında gelmezse hemen telaşlanmaya kapılmayın. Ondan sonrasında da gelebiliyor. Zaten ücretsiz arkadaşlar. Hiç e, cebinizden de kuruş ödemenize gerek kalmıyor. Diğer özellikleri de aynı şekilde alabilirsiniz zaten. Yorum kredisi olsun, beğeni kredisi olsun. Onlar da aynı şekilde alabiliyorsunuz. Hemen hesabımıza girelim bakalım daha şu an takipçi geldi mi? Daha hesaba takipçiler gelmedi arkadaşlar. Şu an zaten bir saat içinde gelmezse direkt şey yapacağım. Direkt yorum kredisini size göstereceğim. Çünkü videoda size kanıtlı olarak göstermek istiyorum. Sizin de web siteye güvenebilmeniz için. Şu an kırk iki tane gönderilmiş. kırk üç oldu. Ee, kalan da daha neredeyse altmış tane kalan var. En iyisi arkadaşlar takipçiler biraz gelsin. Ben videoyu tekrar öyle başlatayım. Video fazla uzamasın. Evet arkadaşlar, gönderim tamamlandı. Ama daha şu an hesaba geçen takipçi olmadı. Ee, şu şekilde size göstereyim. Daha hesaba takipçiler gelmedi. Takipçilerin geleceği zamanda beklemeye gerek yok arkadaşlar. Ben size başka bir krediyi göstereceğim. Yorum kredisi veya beğeni kredisini size göstereceğim. Siz de onu yapın arkadaşlar. Şöyle beğeni kredisine girelim. Ya da yorum olsun ya. Fark etmez aslında yani. Hangisini istiyorsanız tabii onu yapabilirsiniz. Beğeniyi de arkadaşlar, e, beğeni diyorum, özür dilerim. Yorumu da arkadaşlar aynı şekilde göndereceğiz. Bunda da sadece ne yapacağız? Bunda değişen ne? Gönderinin U R L'sini kopyalayacaksınız. Yani bu ne? Gönderinin bağlantısını kopyalayacaksınız. Şöyle girelim hemen Instagram'a. Girdikten sonra arkadaşlar şöyle deneme amaçlı... Ula, bu hesap kimin? Deneme amaçlı arkadaşlar şöyle bir tane hesap almıştım ben. Ee, bu hesabın direkt şeyini paylaşalım. Ee, bağlantısını. Şuradan bağlantısını kopyaladık. Ondan sonra arkadaşlar tekrar web sitemize gelelim. Burada yorum gönderme aracına hemen şunu yapıştıralım. Gönderiyi bul diyelim. Bakalım bulabilecek mi?
Evet arkadaşlar, gönderimizi hemen buldular. Ee, burada hangi yorumları göndermek istiyorsanız, yani hesabınıza gelecek yorumların e, ne olmasını istiyorsanız buradan yorumları değiştirebilirsiniz. Yani kend-, silip kendiniz de yazabilirsiniz. Ben de e, değiştirmeme gerek yok. Yani ben direkt bu şekilde size kanıtlı olması amaçlı hemen gönderimi başlatacağım. Zaten yorumlar genelde anında geliyordu. <clears throat> Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıda bildirimler hemen düşmeye başladı. Herhangi bir şey çıkmadı cebimizden. Herhangi bir ücret ödemedik. Şu an dört tane yorum başarılı olarak geldi. beş oldu. Ee, kaç tane geldi şu an? Tam beş tane geldi arkadaşlar. Bizim de zaten beş tane gönder-, göndermemiz gerekiyordu. Bakalım hesabımıza yorumlar gelmiş mi? Yorumlar kısmına giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, zaten bazıları da Türk takipçi. Hangileri mesela? Emin, Yusuf. Bunlar arkadaşlar Türk takipçi. Hemen de zaten yorumlar gelmiş. Herhangi bir ücret çıkmadı cebimizden. Bu kadar basit şekilde faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar uygulamanın içinden. Yapacağınız işlem bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.